Beşinci kur birinci sorum. Koordinat sisteminde A noktası bir miktar sağa ötelendikten sonra elde edilen nokta bir birimde yukarıya ötelendiğinde A noktasının konumu orijin alıyormuş. Buna göre A noktasının koordinat sistemindeki kaçıncı bölgededir diye soruyor. Şimdi şöyle düşün. Burası A'ya B. Ben bunu bir miktar sağa götürüyorsam, şimdi buna, şimdi şöyle düşün. Ben bir noktayı sağa getiriyorsam ve orijine gelecekse şurada ya da buradadır bence. Çünkü sağa gitmiş hali bu tarafa doğru gideceği için orijine gelmez artık. Cevap yani ya ikinci bölge olacak ya dördüncü bölge olacak. Sonra bir miktarda yukarı. Şimdi sen bunu bu tarafa getirip yukarı kaydırdığında orijine geliyorsa demek ki bu kaçıncı bölge oluyor? Bak üçüncü bölge. Soru iki. Ee, hangisinin ötelemeli yansıma hareketidir diyor. Hem öteleyeceksin hem yansımasını yapacaksın diyor. Mesela sen bunu bir birim aşağı öteleyip e, öte, sen, yansımasını yaparsan bu şekil şöyle olması lazımdı. Yanlış. B'ye bakalım. Bunun zaten aşağı ötelenmiş hali şöyle gelse, ben bunun yansımasını alırsam şöyle olması lazım yine. Bu da olmadı. C'ye bakalım. Ben bunu aşağı öteledim. Şu hale geldi. Buradaki doğruya göre simetri yine bu gelecektir. Yani yansıması bu gelecektir. Doğru. Üçüncü soruya bakalım. Noktalı kağıt üzerine verilen şekillerin hangisi birbirinin kırmızıya göre yansımasıdır diye soruyor. Birincisi burası, bak kırmızı yolun uzaklığına bak. Bunun böyle olması lazım. Bu gitti. B'ye bakalım. Bak bu kırmızı yolun uzaklığına bak. Aynı şeklin kırmızı yolun uzaklığına bak. Daha yakın gelmiş. Olmaz. Aynı gelmesi lazım. Uzaklık değişmeyecek arkadaşlar. C'ye bak. Bak şuradakinin kırmızı yolun uzaklığıyla bunun kırmızı yolun uzaklığı aynı mı? Daha uzak olması lazım. Yanlış. Bu yüzden cevap Denizli'dir. Dörde bakalım. Köşe koordinatları A, B, C olan bir üçgen y eksenine paralel bir birim aşağı ötelenerek yeni bir üçgen elde ediliyormuş. Yeni üçgenin köşe koordinatlarının apsisleri toplamı kaçtır? Bak istersen bunu çiz. Çizmeden de yapabilirsin ama ben sana çizerek göstereyim. Şu x ekseni, bu y ekseni. X'i iki, y'si dört. Şurası A noktası geldi. X'i eksi bir, y'si üç. Burası geldi. üçe üç, burası geldi. Çizdim. Pardon. Ee, çizersen şekil bu. Değil mi? Bunu bir birim aşağı ötele diyor. Ya bir birim aşağı öteliyorsam x'i değişmeyecek. Y'yi birer birim azaltacaksın. E sen y'leri birer birim azalttığın zaman oluşan noktaların apsisleri değişmeyecek ki. Yani yine iki, eksi bir ve üç gelir. Toplarsan cevap dörttür. <clears throat> Soru beş. Birim karelere bölünmüş aşağıdaki dik koordinat düzleminde sarı renkli şeklin y eksenine göre yansıması A, mavi renkli şeklin y eksenine göre yansıması B'dir. K pozitif bir tam sayı olmak üzere A şekli K birim sola ötelendiğinde B şekliyle yalnızca bir noktada kesişmektedir. K'nın alacağı değerler toplamı kaçtır? Şimdi önce bir yansımalarını alalım, olur mu beraber? Sarının yansımasını alıyorum arkadaşlar. Şu gelir.
Bu sarı şekil. Ee, bir daha bakalım. Sarıyı e, ikisine y eksenine göre yansımasını alıyor değil mi? O zaman maviyi de alalım hemen. Y eksenine göre yansımasını aldım. Şöyle geldi. Şimdi sen bunu bu tarafa doğru ne kadar kaydırırsan acaba bunlar sadece bir noktada kesişirler. Ben bu A şeklini şuraya kadar kaydırsam, yani burası buraya kadar gelse, şekil şöyle olsa, işte şu şekil olsa, şöyle taradım. Sadece bir noktada kesişti bak bunlar, değil mi? Peki bunun buraya gelmesi için şuradan pay biçelim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. yedi birim kayması yeterli. Peki bir de şuraya geldiğini varsayalım. Buradaki şekli ben e, şöyle taşıdığımı varsayıyorum. Sola doğru öteledim. Bak yine şurada kesişmediler mi tek bir noktada? Buraya gelmesi için peki bir, iki, üç, dört noktada dört birim kaydırmam gerekiyor. O zaman K'nın alabileceği değerler toplamı on birdir. Soru altı. Birim karelerin köşe noktalarına oluşan aşağıdaki noktalı zeminde sarı renkli üçgenin iki birim aşağı ötelenmiş hali iki birim sola öteleniyor, öteleniyor. Son durumda elde edilen şeklin mavi renkli üçgenle kesişim bölgesi alanı A birim karedir. Hı. Önce bir dediğini yapalım mı bir? iki birim aşağı öteleyelim. iki birim aşağı ötelenmiş hali arkadaşlar. Bunu biraz daha aşağı şöyle çizeyim. Nokta nokta nokta. iki birim aşağı ötelenmiş hali. <clears throat> Hepsini iki birim aşağı kaydıracaksın yani. Şekil şöyle olacak. Hı. Pardon, çok indirdik. Hepsi iki birim aşağı inecek. Şöyle oldu. Sonra ne yapacak mısın sen bunu? iki birim sağa. iki birim sağa öteleyelim hemen başka bir renk kalemle. iki birim sağa ötelenmiş hali de güzel çizelim. Hı. Burası gelir. Bana diyor ki bu ikisinin kesiştirdiğin zaman ortak olan şurası alan mı? Değil mi? Bunun alanının A olduğunu söylüyor. Neyse, şekildeki sarı renkli üçgenin D doğrusuna göre yansımasının bir miktar aşağı ötelenmiş hali bir miktar sola ötelenince mavi renkli üçgenle tamamen çakıştığına göre aşağı ve sola öteleme miktarları hangisine verilmiştir diyor. Önce A'yı bulalım bir. Şunun alanı neye eşittir? <clears throat> Baktığın zaman şurası bir birim, burası iki birim. Taban çarpı yükseklik bölü iki, bir çarpı iki bölü ikiden A bir gelir. A'sı bir. Şimdi dediğine bakarsak ben burada sarıyı D'ye göre yansımasını bir alayım. bir, iki, üç, dört. bir, iki, üç, dört. dört birim geldim.
D'ye göre yansımasını aldıktan sonra şöyle aldım. Hı. Ee, bir miktar sola ötelenince bir miktar aşağıya, bir miktar sola öteleyecekmişim. Şimdi ben bu dediklerini bir yaparsam bir kere şöyle olması lazım. Aşağı ötelenmiş hali, değil mi? Neden diye sorarsan tam aynı hizaya gelsin diye yapıyorum. Peki bunun gelmesi için bir, iki, üç, dört, dört birim, dört birim aşağı ötelenmesi lazım. E, bunun bunun üzerine gelmesi için şimdi şu doğrunun bu doğruya gelmesi lazım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi birim. yedi birim de sola gitmesi lazım. A'ya bir demiştim. Demek ki A artı bir, pardon, özür dilerim. A artı üç birim aşağı, A artı altı birim de sola. Cevap Ceyhan gelir. Soru yedi. Aşağıdakilerin hangisine şekil görüntüsü için verilen dönüşüm yanlış verilmiştir demiş. E, orijine göre yansıma demiş. İşte y eksenine göre yansıma demiş. Önce bir şu y eksenine göre yansıması zaten direkt yanlış olduğu belli. Neden diye sorarsan. Bak şuradaki siyaha bakarsan bak bu siyahın nerede olması lazım? Burada olması lazım. Bu yüzden direkt bu yanlıştır. Diğerlerinin doğruluğuna bakalım mı hemen hızlıca? Ben bunu y eksen, mesela D'ye bakalım. Y eksenine göre yansımasını alırsam siyah normalde buraya gelecek. altı birim aşağı kaydırdım. Buraya gelir. Yani sıkıntı yok, doğru. C'ye bakarsam x eksenine göre yansıması mavi burada mavi, sarı burada, siyah da burada gelecek. Doğru. A'ya bakarsam orijine göre yansıması, bak bu siyahın buraya göre yansıması ne gelecektir? Yine buradaki siyah gelecektir. Doğru. Bu yüzden cevap Bursa'dır. Soru sekiz. Aşağıdaki birim kare zeminde yeşil renkli noktanın koordinatları eksi ikiye üçmüş. Şu yeşil mi? Eksi ikiye üç ise ben buradan x ve y eksenlerini çizebilirim. Neden? X'e eksi iki ise demek ki iki birim sola gelmiştir. Şunu ben şöyle çizersem. Demek ki y ekseni şuradan geçecek. üç birim yukarı çıktıysa demek ki üç birim yukarı çıkmış hali şu. Hı. Şunlar hala birim kare bu arada. <clears throat> Şurası orijin geldi. Buna göre şekildeki e, kırmızı noktanın iki mavi noktadan geçen doğruya göre yansıması olan nokta hangisidir? Hemen ben bu iki mavi noktayı çizersem şöyle mi geldi? Kırmızının ona göre yansımasını çiziyorum. Şöyle bir buçuk gidiyor, bir buçuk geliyor. Tam şurada olacak. Hadi bu noktanın koordinatlarını yazalım sizinle beraber. X ekseninde bir, iki, üç, dört, beş birim sola geldi. Y ekseninde bir, iki, üç, dört, beş birim yukarı çıktı. Yani eksi beşe beş gelir. Soru dokuz.
Ali'nin birim karelere bölünmüş olarak, olarak aşağıda verilen tarlasından mavi renkli bölge sulama kanalıdır. Ali tarlasının sulama kanalının sonunda kalan kısmına şekilde belirttiği gibi ekim yapmıştır. Neler ektiği gösteriliyor burada. Tarlanın sulama kanalının sağında bulunan kısmındaki her bir birim kareye o birim karenin sulama kanalına göre yansımasının bir birimi sağa ötelenmiş halindeki ürünün aynısı ekileceğine göre A ve B ile gösterilen yerlere neler ekilir diye soruyor. Bak, önce buradaki sulama kanalına göre simetrini alıp birbirine sağa öteleyeceksin. Örnek veriyorum. Mesela buradaki yeşil bölgenin buraya göre simetrisi burası mıdır? Ben bunu bir birim sağa ötelersem şurası gelecektir. Yani demek ki A'ya yeşil, yani arpa gelecek. A'ya arpa geldi, zaten direkt cevap çıktı. B'yi de hesaplayalım. Şimdi ben e, renk renk yazayım. Burası yeşil, sarı, sarı, yeşil normalde. İşte pembe, pembe, mavi, mavi gelecek. Bir birim sağa ötelersem artık buraya pembe, hani bir birim sağa giderse burası yeşil, burası sarı, sarı, yeşil, pembe mi olacak? B'ye P gelecek. Yani darı gelmesi lazım. Ceyhan. Soru on. Futbol sahaları dikdörtgen biçiminde olup orta çizgiye göre simetriktir. Şekildeki sahada alt taş çizgisi, yani şu çizgi, x ekseni hemen çizeyim o zaman, x ekseni diyorsa çizdim. Sağ kale çizgisi y ekseni, sağ kale çizgisi y ekseni şöyle çizdim. Hı. Kabul edilirse D doğrusu x eşittir eksi beş orta çizginin denklemi x eşittir eksi on üç olmaktadır, olacaktır diyor. Hemen D doğrusunun denklemini yazalım. Şurasının eksi beş olduğunu söylüyor. Şöyle uzattım. Buranın eksi beş olduğunu söylüyor. Orta çizginin denklemi x eşittir eksi on üç. Şurası da eksi on üçmüş. Hatta şurası kaç birim arkadaşlar? sekiz birim oldu. Sen şuranın sekiz birim olduğunu ve diğerlerini de aslında bulabilirsin. Burası beş birimse şurası da beş birim gelecek. Hatta hepsini bulalım bence. Şöyle çizdiğin zaman sekiz, beş daha on üç. Demek ki sol kale çizgisi x eşittir eksi on üç gelmek, gelecektir. Neyse. Buna göre alt taş çizgisi x ekseni yaptığı gibi ve sol kale çizgisi y ekseni. Şurasının y ekseni kabul edilirse D doğrusunun denklemi hangisi olur diye soruyor bana. Tabii şurası on üç olmuyor artık. Düzeltiyorum hemen. Ee, burası on üç, sekiz daha yirmi bir. Burası normalde yirmi altı oluyor. Değil mi? Bana diyor ki şimdi başka renk alayım. Şurası y ekseni olsa ne olur? D doğrusu şurası mı? yirmi altıdan beş çıkarırsam demek ki x eşittir yirmi bir doğrusu olur.